Hadi gelin birlikte kaşlarımın rengini açalım. İlk olarak vazeline ihtiyacınız var. Bunu bir kulak temizleme çöpüne alıyorsunuz ve kaşlarınızın etrafına uyguluyorsunuz. Ardından bir kabın içerisine bezelye tanesi kadar küllü kumral boyayı bir buçuk çay kaşığı kadar oksidanla bu kıvama getirdim ve kaşlarıma uyguluyorum. Sadece tek yönlü uygulama yapmayın. Aşağıya doğru da uygulayıp bütün kaşları güzel şekilde kavradığınıza emin olun. İki kaşıma da boyamı sürdüm ve beş dakika bekleyeceğiz. beş dakika bekledim. Duru suyla güzelce duruladıktan sonra kaş serumumu süreceğim. Bu benim en sevdiğim kaş serumu. Hem içindeki peptitlerle kaşlarımı gürleştirirken hem de onlara çok güzel şekilde bakım yapacak ve serum formda olduğu için gün içerisinde sağıma soluma bulaşmadığı için çok seviyorum ve kaşlarımın son hali bu şekilde.